Merhabalar. Ee, kendime bir tablet tutucu aldım. Tablet standı aldım. Şöyle bir arkadaşlar. Şöyle bir markası var. Farway diye. üç yüz seksen lira civarında bir. İçinden çıkardım onu, hani göstermiyorum. Arkadaşlar içinden şöyle iki tane aparat çıkıyor. Bir alyan, bir de şöyle ağızlı bir anahtar. Bununla tablet standının özelliğini söyleyeyim. Şöyle arkadaşlar size dönebiliyor. Bu güzel bir şey. Yani kendinizi, ben terasta da kullanıyorum. Dışarıda ışığın açısından şöyle bir ses geliyor diyorsunuz. Yani e, tableti koyalım. Görelim. Hani hemen de öyle dönecek bir şeyi yok. Sizin bir müdahale etmeniz gerekiyor. Tablet arkadaşlar şöyle oynuyor. Bu arada ee, şöyle göstereyim. İki tane hareket mekanizması var ve şurasından ve şurasından buradan da aşağıya yatabiliyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun direncini kendiniz, sıklığını şuradaki vidalarla, şu içinden çıkan anahtar ve vidalarla şuralarından müdahale ederek direncini arttırabiliyorsunuz. Ben çok beğendim. Ee, kalite metal bir kere. Şöyle kaydırmaz kısımlar var. Kalite hissiyatı çok güzel. <clears throat> Şöyle altını göstereyim. Altında da var. Ağırlığı da yüz, iki yüz grama yakın var. Yani on inçe kadar tabletleri tutacağını düşünüyorum. Arkasının boş olması ısınma için de iyi. Tek eleştirim ne olabilir? Biraz şu kısım daha geniş olmasını dilerdim. Hani şöyle gördüğünüzde arkadaşlar, gördüğünüz gibi tableti silme tutuyor. Düşer mi? Düşmez. Ama ee, biraz daha isterseniz tabii şuralardan kendinizde kavrama açısını biraz yamultarak kendiniz de kullanabilirsiniz bu şekilde. Ben beğendim. Tavsiye eder miyim? Kesinlikle evet, malzeme kalitesi her şeyi yerinde.